Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Az önce Rampage'in arkadaşlar mod videosunu çektim ve şimdi tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi ben videonun kapak resmini ayarlayacağım. Bunu nasıl ayarlayacağımı size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, canva.com var arkadaşlar. Canva'ya giriyorsunuz. Bakın burada ücretsiz tasarım aracı, bakın www.canva.com. Buraya geliyorsunuz. Bakın benim burada yaptığım şeyler var. Size ilk kez geldiğiniz için arkadaşlar size bunu nereden bulacağınızı gösteriyorum. Buraya arkadaşlar kapak resmi yaparsanız çıkmaz. Buraya banner resmi yazarsınız arkadaşlar. Size bir ekran çıkacaktır. Ben sadece arkadaşlar banner resmini bildiğim için banner resmini yapıyorum. Bakın burada bir sürü şablonlar var. Bunlardan ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Bak hatta benim buna logo yapmışlığım da var. Biz isterseniz arkadaşlar hemen nasıl ne yapacağımızı geçelim. Bakın mesela şu an geldik. Bakın benim eski videomun şeyi. GTA 5 menü, şunu şöyle yapacağız. Bakın bu şekilde görüntüsünü de değiştirebilirsiniz. Araba kaybolma sorunu diyoruz. İndirme. Menü araba kaybolma sorunu linkli basit. Bunu yazdık. Şimdi biraz küçültelim yazımızı. Linkli basit dedik arkadaşlar. Bakın benim burada şeyim var. Benim gamer. Ben arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Grand Theft Auto menü yeni sürüm GTA 5 menü araba kaybolma sorunu linkli basit. Şimdi bunu nasıl arkadaşlar indireceğiz? Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada paylaş var. Buna basıp indir diyorsunuz. Eğer inmezse burada sizin kullandığınız premium bir tane şey vardır arkadaşlar. Premium da paralı. Tabii Canva'ya güvenebilirsiniz arkadaşlar. Buraya istediğiniz gibi para yatırabilirsiniz. Bakın buraya iniyor. Buna basınca gördüğünüz gibi GTA menü arabası kaybolma sorunu linkli basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.